Merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuzun adı pişman mı, geri dönecek mi? Evet, buna bakacağız. 3 farklı deste oluşturacağım ve içinden bir tanesini seçmenizi isteyeceğim sizden. Evet, başlıyorum. Pişman mı, geri dönecek mi? Pişman mı, geri dönecek mi? Pişman mı, geri dönecek mi?
Evet arkadaşlar, kartlarımızı şöyle bir toparlayalım. Evet, ilk destemize şöyle bir parfüm şişesi, başında tacı var. İkincisine şöyle bir pembe şişemiz, kalp var. Üçüncüsüne de şöyle güzel bir çiçek var. Bunu yerleştirdim. Şimdi bir seçim yapmanızı istiyorum. Ona göre açılıma başlayalım. Evet, ben seçimi yaptığınızı düşünüyorum ve kalpli şişeden başlayacağım. Bakalım neler var.
Evet. Birinci açılıma, yani kalpli şişemize başlıyorum. Öncelikle şunu söylemem gerekir ki belli bir takım korkuları olmuş ve bir takım şüpheleri olmuş, kuşkuları olmuş. Bu korkuları gün geçtikçe büyümüş ve bir iletişimde azalma olmuş, bir soğukluk olmuş ve uzaklaşmayı seçmiş. Araya bir ayrılık girmiş ama bu ayrılık onun için bir kıyamet gibiymiş. Gerçekten çok korkunç günler yaşamış. Evet, bu ilişkiye çok emek verdim. Yine de vermeyi düşünüyorum diyor. Büyük bir pişmanlığı var. Bu pişmanlık kendisinde büyük bir vicdan azabı oluşturmuş. Ve bunu telafi etmek istiyor. Size bir özürle ve gelebilir. Gönlünüzü almak isteyebilir. Yapıcı bir takım şeyler yapmaya çalışabilir. Kırılan kalbinizi onarmak için, bunları telafi etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım diyor. Çünkü sizin aşkınızdan başka bir şey göremiyor. Bir kaos yaşamış. Çünkü gerçekten seviyormuş, gerçekten aşıkmış. Ama şu anda kendini bulmuş ve size olan aşkını gerçekten böyle iliklerine kadar hissetmeye başlamış. Ve artık diyor ben hayatımın direksiyonuna geçeceğim ve ona gideceğim, bir karar aldım diyor. Sizin ne kadar çok sevdiğinizin de farkında. Evet, aranızda bir takım fikir ayrılıkları olmuş, anlaşmazlıklar olmuş, biraz tartışma olmuş belki. Ama çevrenin de olumsuz etkileri oldukça fazlaymış. Ama harekete geçme zamanı diyor ve bir dönüş yapıyor size doğru. Zaten çok fazla da kalbindeki sesi durduramamış.
Ve aşkla ilgili bir karar almış. Bununla ilgili dualar ediyor. Sizin onu affetmeniz yönünde dualar ediyor. Oldukça fazla sevgiye ihtiyacı var. Sizin sevmenize ihtiyacı var. Ve bu ilişki daha üst bir mertebeye taşınsın istiyor açıkçası. Belki de evlilik planları yapıyor. Ve ilişkiyi herkesin tanıyabileceği, bilebileceği bir ortama, bir duruma getirmeye çalışıyor. Ve sizi bulduğuna dair içinde büyük bir minnettarlık duymuş. Bu geçen zaman, bu geçen süreç içinde ona ne kadar değer verdiğinizi, ne kadar kendinizi adadığınızın farkına varmış. Ve benim bereketimdi, benim bolluğumdu, benim güzelliğimdi, benim aşkımdı, benim her şeyimdi diye düşünüyor. Ve bu aralar maalesef kalp ağrısı, aşk ağrısı, aşk acısı oldukça fazla çekiyor ve çok üzgün. Ama bunu telafi etmek için elinden geleni yapacak. Ve sistem de size şunu tavsiye ediyor. Büyük gizeme inanın, güvenin. O sizin yanınızda ve sizinle birlikte size yardımcı olmak için her şeyi yapacak diyor. Evet. Peki. Bakalım. Pişman. Geri dönecek. Kararlarını da almış. Peki ileride size hayat ne gösterir? Buna bakalım. Evet, birlikte bir plan kurmaya başlayacaksınız. Artık bir takım egoları bir tarafa atacak kendisi. Bekleme süreçleri bitmiş artık. Evet, kavuşma zamanı bu kadar olur. Kavuşma zamanı. Planlarını uygulayacak. Ve mutlu bir gelecek sizi bekliyor diyorum ben size. Daha da başka kart seçmeyeceğim. <laughs> Çok güzel çünkü. Evet, birinci destemiz dönüş var, pişmanlık var. Gerçekten sizi çok fazla özlemiş. Bütün bu olanları telafi etmek için elinden gelen her şeyi yapmaya razı. Ve büyük bir pişmanlık içinde.
Artık kendini de bulmuş. Bekleme süreçleri de sona ermiş zaten. Artık beklemenin bir manası yok. Ben kararımı verdim. Gidip onunla görüşeceğim, buluşacağım, birlikte olacağız. Ve hatta ilişkiyi bir üst mertebeye taşımak için elimden geleni yapacağım diyor kendisi. Peki o zaman şöyle bakalım. Birinci destemiz bu şekildeydi. Şimdi ikinci destemize geçelim. İkinci destemiz şöyle bir çiçekli şişemiz vardı. Koyuyorum tekrar. Bakalım neler olacak. Evet. Yani <laughs> bu destemiz de çok güzel çıktı. Hemen onu da söyleyeyim. Evet. Kadersel bir zamanlama olmuş. Kadersel süreçler maalesef ilişkinize girmek zorunda kalmış. Sizin dışınızda bir takım olaylar gelişmiş ve ilişkiyi koruyamamışsınız. Oldukça pişman. Araya tartışmalar girmiş, anlaşmazlıklar girmiş, oldukça pişman. Ama şimdi size ulaşmak için uğraş verecek, çabaya girecek, çok çalışacak, gerçekten emek verecek ve mücadele edecek. Zaten atına binmiş, eline de kupasını almış, aşk kupasını almış ve oldukça da hırslı bu konuda. Sizinle bir dünya kurmak için geliyor. Evet, bir takım mucizevi güçlerden medet umuyor. Bir ara kafası karışmış, bir takım şüpheler duymuş. Hani sizin onu Terk edip yani istemediğinize dair ya da bir başkasına bulduğunuza dair. Ama sonradan sizin ne kadar şefkatli sevdiğinizi onun farkına varmış. Daha doğrusu o aklına gelmiş ve bu şüpheler ortadan kalkmış. Sizinle ilgili hayallere dalıyor ve aslında bir parçada korku ve tedirginlik içinde yanlış seçimler yapmış. Yanlış seçimler yapması da aslında bir bakıma iyi olmuş. Neden iyi olmuş diyeceksiniz. Sizin değerinizi daha iyi anlamış. Evet, bir takım şeylere emek vermiş, yanlış şeylere emek vermiş. Ama bu verdiği emekler onun maalesef yüzünde patlamış. Ve şimdi de yanlış seçimler yaptığının farkına varmış. Sizin ne kadar değerli olduğunuzu bir kez daha anlamış. Ve yani öteki desteğe o kadar çok benziyor ki köklü ve sağlam bir ilişki kurmak istiyor. Bir takım kendisiyle ilgili, sizinle ilgili aydınlanma yaşamış ve sizin o tutkunuzu, şefkatinizi, sevginizi, aşkınızı tekrar elde etmek istiyor. Ve ama içinde de böyle bir endişe var. Ya beni kabul etmezse, ya beni istemezse. Ama ne olursa olsun o içindeki sevgi asla ölmemiştir. O sevgi ölemez diyor ve bu endişeleri biraz olsun kendinden uzaklaştırmaya çalışıyor. Evet, gerçekten sizi seviyor. Eline kalbini almış, eylem yapmak için yola çıkmış. Ve sistem size şunu söylüyor. İzleyin ve bekleyin. Bir şey yapmayın. O zaten kendisi gelecek. Ve aşkla ilgili bir karar alınmış artık. Yani kafasında oluşturmuş. Pişman mı? Evet, pişman. Pişman. Araya hatta başka üçüncü kişiler de girmiş olabilir bu arada. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Ama iyi ki de girmiş çünkü sizin değerinizi, gerçek değerinizi artık iyice anlamış. Sizi çok özlemiş, onu da söyleyeyim. Peki gelecekte bakalım sizi neler bekliyor? Dedim ya, çevresel etkiler varmış. O çevresel etkileri yok etmek için elinden geleni yapacak. Tutkular had safhaya ulaşmış artık yani. Evet, sizinle ilgili planlamaları var. Birlikte plan yapmayı ve köklü bir değişim istiyor ve geriye dönüşü olmayan köklü bir değişim istiyor. Ama çok yakın böyle ilk etapta hemen Geldikten hemen sonra çok büyük şeyler beklemeyin. Biraz zaman alacak tabii ki ama köklü değişimler olacak. Hayatınızda köklü değişimler olacak. Birlikte planlar yapılmış ve çevrenin etkisi de ortadan kaldırılmak için elinden geleni yapacak. Ve tutkular, aşk had safhada diyorum ben size. Daha da başka kart seçmeyeceğim. Gerçekten güzel çıktı. Yani birinci desteğe benzeyen, oldukça fazla benzeyen bir açılım oldu. Bu desteği seçen arkadaşlarımız için de güzel, müjdeli haberler yolda diyorum. Ama sistem size izleyin ve bekleyin, bir şey yapmayın dedi. Lütfen izleyin ve bekleyin. Evet, ikinci destemiz de bu şekildeydi. Şimdi üçüncü destemize geçebiliriz artık. Evet arkadaşlar. Bu destede daha önce büyük bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Bu ikinci ayrılığınız olabilir. Bu kişi oldukça güzel, ağzı laf yapan bir insan ve sizi üzdüğünün de farkında, size ne kadar yara verdiğinin de farkında. Ama şu ara maalesef maddi anlamda bir takım telaşeler içinde ve gerçek anlamda bir şeyleri arıyor. Bir şeyleri arıyor ama yani kendinde bir şeyleri arıyor. Sizinle alakalı değil yani. Ruhsal yönden, finansal yönden, duygusal yönden gerçekten büyük kayıpları olmuş bu aralar onun ve onların tekrar kazanılması yönünde bir takım telaşlar içinde. Aslında sizin gece ve gündüz gibi nasıl bir gecenin arkasından gündüz, gündüzün arkasından gece doğar, birbirinden ayrılamaz. Onun gibi olduğunuzun farkında. Ve aslında bu ilişkiyi de güzel bir noktaya taşımak istemişsiniz. Aynı çatının altında olmak istemişsiniz. Aslında çok da uyumlu ve dengeliymişsiniz. Ama dediğim gibi o maalesef pusulasını şaşırmış ve bir takım şeyleri direnç göstermiş. Yani gidişatın önüne bir baraj kurmuş. Bunu neden yapmış? Bunu başka birilerinin fikirleri, başka birilerinin onu sürekli etki altına alması ve dediğim gibi böyle bir pusulasını şaşırmış, ne yapacağını bilemediği için etrafındaki insanların sözlerine çok fazla kulak vermiş ve bir türlü doğru yönü seçememiş. Bir türlü doğru yönü seçememiş. Evet, çok mücadele edilmiş ama çok da yalanlar söylenmiş ve biraz da bu ilişkide karamsarlık söz konusuymuş her iki taraf içinde. Ve bu kişinin maalesef bu kişi çok zeki olmasına rağmen ruhsal durumunda bir gariplik var yani. Bir gün dediğini bir gün demiyor. Evet, ruh hallerinde bayağı bir değişim oluyor. Ve sürekli bir gün öyle, bir gün böyle, bir gün öyle, bir gün böyle. Bu kişinin gerçekten şifalanmaya ihtiyacı var. Üstünde nazar da olabilir, yıldızı da düşük olabilir ama gerçekten şifaya ihtiyacı var. Size çok değer verdiği kesin. Kesin size çok değer veriyor. Sizi bambaşka bir yere koymuş, bambaşka bir yere oturtmuş. Ve ama maalesef sürekli bir iniş çıkış içinde bir türlü kendini toparlayamıyor. Dediğim gibi başta finansal sıkıntıları çok fazla. Evet, belki o da mutlu bir aile istiyor, birlikte beraberlik içinde olmak istiyor ama maalesef hem ruhsal yönden sıkıntılı olması hem de finansal açıdan bir takım zorluklara girmiş olması ve Yani pek iç açıcı değil bu açılım. Sistem size tavsiyesi de bulunduğunuz konumu koruyun. Evde kalın. Herhangi bir şey yapmayın diyor size. Peki ileride neler olur? Bir ona bakalım. İleride neler olur? İleride bir çekişme içine girebilirsiniz. Yani ondan umudunuzu kesebilirsiniz. Bir çekişme içine girebilirsiniz. Ondan umudunuzu kesebilirsiniz. Ve o da kendi yoluna bakacak. Kendi yoluna bakacak. Siz kendi yolunuza bakacaksınız. Evet. İleride şu an için herhangi bir şey görünmüyor sizin için. Herkes kendi yoluna gidecek zaten. Evet. Bu şekildeydi arkadaşlar. Açılımlarımız. Evet, üçüncü destemiz de bu şekildeydi. Açılımlarımız bu şekilde tamamlandı. Size uyumlanmayan varsa arkadaşlar diğerlerine bakın. Kolektif açılımlar olduğunu unutmayın. Uyanları alın, uymayanları evrene geri gönderin. Her şey güzel, gönlünüzce olsun. Kalbinizin, yüreğinizin güzellikleri ilişkilerinize vursun diyorum. Ve benden bu kadar. Hoşça kalın.